Şimdi çocuklarımız rakamlarla ilgili şiirlerini okuyacak. Siz.
Ben hep birinciyim. İlk ben söylerim. Gel arkadaş olalım, bir bir oynayalım. Ben hep çift gezerim. Canım sıkılmaz benim. Adımı sorarsanız iki diye fısıldarım. Ben üçgenler sizerim. Adım üçtür benim. Var üç tane cevizim, gel beraber yiyelim. Dört gözle beklerim. Seni çok özlerim. Adı bilirsen dört fındık veririm.
Beş kardeş ellerimde boynumda, beşi bir yerde diyor yanımızda. Beş tane beş taş oynarız sahilde.
Altı üstü bir sayım, ters dönersen farklıyım. Yediğinin altındayım, tebrikler ben altıyım. Bir haftada var yedi gün, yedi cüce etti düğün, yedi bitirdi kendini, gökkuşağının yedi rengi. İki küçük yuvarlak üst üste durarak, ne olmuş ki diye sorsak, sekiz diye bağırsak. Benim adım dokuz, bugün evde yokum. Sayıların doktoru kafamdan iyi dolur. Benim adım sıfır, döneyim fır fır, fırıl fırıl fırıldar, sayılara sayı katar.
Aferin çocuklar.